Yenişehir'de bir akşam vakti. Kudüs'e en son tren ne zaman kalktı? Hücrelerimde İsrail buldozerleri. Ölüp ölüp dirilmekteyim. Aranızda ben bir dünya sürgünüyüm. Kudüs'e tren en son ne zaman kalktı? Yanıp tutuşuyor Orta Doğu. Ölüp ölüp dirilmekteyim. Acılarında sabah serinliği vardır elbet. Açılırken pencerem umuda ve bahara, Filistinli çocukların taş atan eliyim. Hasret kasırgasıdır ruhumu alt üst eden. Sevgilim Kudüs, Bağdat, Semerkant, Buhara. Yenişehir'de akşam kerahat vakti. Dilimde eski Mısır şiirinden bir dize. Başımı alıp Filistin'e mi gitsem? Kudüs'e en son tren ne zaman kalktı? Bir bile bilsem, bir bile bilsem.